Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz ve arkadaş vardı, çıktı, oyuna giriyoruz. Yanlış oyuna girdim kesin biliyorum. Kafa topu ilk çıkacak. Bakın. Görüşürüz. Bakın demiştim. Şuraya saklanacağım. Onları önden göndereyim ben. Leon git. Leon git lan. Aha, doğru arkadaşlar. Uzağa uçuramıyorduk. Hadi oğlum, hadi hadi. Hadi oğlum bakın. Golü yemeyeceğiz. Bu gol vatan için gelmeyecek. Anam vatan için. Ya Allah kahretsin ya arkadaşlar ya. Kesin yenileceğiz arkadaşlar. Görürüz. Kim kimi yenecek? Hayır. Hadi bak kurtaralım gol. Aferin arkadaş. Arkadaşımı sevdim lan ben. Ama dikkat oynamıyor. Evet, öleceğiz. Hadi oğlum. Hadi. Hadi oğlum ya. Hadi ha. Leon aldı. Leon almasaydı biz bitmiştik. Alfio var ya, sen bittin lan. Alfio, Alfio. Hadi arkadaşlar, arkadaşlar hadi. Hadi, hadi ya. Arkadaş ya. Onu nasıl tutamazsınız ya? Çıkış diyelim, birisi bizi izliyordur. Gelmiş arkadaşlar. Hazır diyoruz. Hadi. Bu memleket böyle, böyle, böyle. Anam anam anam, kaçın kaçın. Arkadaşlar ya. Ya yenilmişim ya. Of. Arkadaşlar bu ne ya? Hazırım diyoruz. Arkadaşlar yenildi ya.
Ya bir bunu da mı soruyorsun bana ya? Savaşçı önerelim arkadaşlar şuna ya. Güzel bir tane. Oo, o kadar güzel savaşçıları var. Bu onu mu yapıyorsun lan sen? Bunu yap. Arkadaşlar. Ha, şunu yap işte. Bana da bir şey deme lan. Hadi ya. Hazır mısın? Ha? Hazır. Oh be arkadaşlar, yeneceğiz. İnşallah. Bu akşam eve erken gideceğim. <laughs> Numaralarımdan biriydi bu da. Bu Berat diye bir kişidir. Sanırım yanlış bilmiyorsam ben. Hadi oğlum hadi diyecektim ha. Kaç kaç kaç. Ölürüz biz bununla. Biz güçsüzüz burada arkadaşlar. Roketimi tam yön veriyordum. Tanıdık galiba. Böyle bir şey yapmaz normalde bana. Evet. Özel gücümüzü kullanacağım. Hadi oğlum hadi. Evet. Hadi oğlum hadi. Kaçın. Kaçın. Arkadaşlar canımızı dolduralım. Hesaplaşmasıyız. Şuraya saklanacağım. Arkadaşım oraya saklandı. Neredeler lan bunlar acaba? Onlar da bizim gibi saklandı. Evet. Gördük. Gördük, gördük, gördük. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Hadi arkadaşlar. Vuralım şunu. Hadi oğlum hadi. Evet arkadaşlar, yendik. Biz takımın birinci oluyor. Hasar fazla veremedim. Hazır diyoruz. Çok iyiydi. Sohbetlerden söyle. Ay be.
Sayda arkadaşlar, vay be diyorum. Bayağı iyiydik. Kazanıyoruz çektiğimiz videolarda. Merak etmeyin. Daha evet, kim acaba? Aslında benim arkadaşım ama tanımıyorum. Gruptan arkadaş. Hadi oğlum. Alamadık. Hadi oğlum hadi. Biz yenemiyoruz ama. O kadar raket fırlatıyoruz. Hadi oğlum hadi hadi. Hadi oğlum. Hadi arkadaşlar. Hadi hadi oğlum. Oo, oha arkadaşlar. Çok güçlüymüş. Of of. Ben normalde yenilmezdim. Oo, yenilecek. Kesin yenilecek arkadaşlar. Az önce ona ben yenildim. 1-0. Bak 0 saniye. Dayanamadı ya. Bir saniye daha ya. Bir saniye dayanamaz mı insan ya? Bayağı bir hasar verdik artık yani. Arkadaşlar böyle şeyler gördünüz mü? Ben görmedim yani. İyiydi. Daha arkadaşımız öldü galiba. Az önce. O kadar az değildi çünkü. Hesaplaşma. Çok iyiydi. Çok iyiydi. Yenemiyoruz. Tam da özel gücümü kullanmışken ben. Ay be.
Savaşçı seçiyor.